Arkadaşlar, gerçekte internetin ne olduğunu biliyor musunuz? Anlatayım size ve bana söyleyin, biliyor muydunuz bunları? Veya da annenize, babanıza, kardeşlerinize bu videoyu gösterebilirsiniz. Çünkü gerçekten ben bunu anneme ve babama anlattığımda böylece daha iyi anladılar. Yorumlarınızı bekliyorum bana söylemek için bu anlattıklarımı biliyor muydunuz yoksa hiç fark etmediniz mi? Burada arkadaşlar görebiliyorsunuz gerçek insan. Gerçek insan nedir? Siz ve ben gerçek insanlarız. Bayan veya da erkek. Fizik insanlar dünyada yaşarlar. Ve bu gerçek insanlar dünyada posta kutuları olur. Bu gerçek insanların posta kutunun sayesinde zarf gelir. Dünyayla birlikte konuşabilmek içindir. Örnek veriyorum size. Dünyanın neresinde olursanız olun fizik olarak posta kutusuna gidip zarfınızı alabilirsiniz. Aynı şekilde eğer posta kutusuna geldiğinde bir zarf gelmediyse gidiyorsun fizik bir postaneye, yani gerçek postane mağazasına gidiyorsun ve postane mağazasında zarflarını istiyorsun veya da bir koli gelirse gidiyorsun buradan kargonu alıyorsun veya da zarfını alıyorsun çünkü gelmedi. Aynı şekilde gerçek insanlar, yani fizik insanlar arabasını alıp fizik mağazalara giderler. Yani gerçek bir insansınız, arabanıza biniyorsunuz veya da yürüyerek mağazaya gidiyorsunuz. Bu bir örnek veriyorum size. Carrefour gibi mağazalar, diğer mağazalar, istediğiniz mağazalara gidebiliyorsunuz. Şimdi gelelim internete. İnternette gerçek insan yoktur. İnternette sadece sanal insan vardır. Yani siz bir bayan olarak veya da bir erkek olarak internete geçtiğinizde sanal bir insan oluyorsunuz. Ve isterseniz internetteki insanlara anlatabilirsiniz ki siz bir bayansınız. Yani kimse bunu kontrol edemez. Çünkü internet üzerinde sanal bir insan yapmış oluyorsunuz. İnternet görünmeyen bir şeydir. Yani internetin dünyası aynı dünyadadır. Tabii ki dünyada oluyor internet ama görünmeyen bir şeyden oluyor. En önemli şeye şimdi geliyoruz ve bunu anneme babama anlatmak için çok uğraştım ve ancak böyle bir örnekle anlatabildim. Posta kutusu. Artık internetin sayesinde posta kutusu yerine mail adresiniz oluyor. Mail adresi Türkçe e-posta deniliyor veya da e-mail de diyebiliyoruz buna.
Neden e-mail diyoruz? E-mail İngilizceden gelen, Fransızcadan gelen bir kelimedir. Elektronik mail. Aslında posta kutusunda bir zarf aldığımızda ona da mail diyoruz. Ama o zarf, yani fiziksel bir zarftır. Halbuki mail, biz e-mail dememiz lazım. Çünkü bu bir elektronik zarf oluyor. Ve aynı şekilde internete girdiğinizde fizik olarak gitmiyorsunuz. Sadece parmaklarınızı, gözlerinizi kullanarak yapıyorsunuz bunu. Yani fiziksel olarak bir mağazaya gitmiyorsunuz. Ama aynı şekilde internet üzerinde mağazalara giriyorsunuz. Örnek vereceğim size. İnternetten Carrefour mağazasına isterseniz girebilirsiniz. Görünüşü aynı değil. Halbuki aynı şeyleri içinde satın alabilirsiniz. Aynı bu örnekten devam edeceğiz. Başka bir örnek vereceğim size. Ben gidip internetten bir e-mail adresi açmak istiyorum. Mail bir mağazadır. Yani siz posta kutusuna gideceğinize maile gidiyorsunuz. Yani yürüyerek, ayaklarınızla fizik bir şekilde posta kutunuza gideceğinize parmaklarınızla, gözlerinizle ve interneti kullanarak posta kutunuza internet üzeri giriyorsunuz. Yani mail, e-mail'e giriyorsunuz. Mail kullanabilmek için bir sürü seçeneğiniz var. Birincisi Gmail. Gmail nedir? Gmail Google'e ait olan bir mağazadır. Yani Google'e giriyorsunuz ve Google'e girdiğinizde mail'e girmiş oluyorsunuz. Yani Google'ın maillerini kullanıyorsunuz. Onun ismi Gmail. G, Google'ın G'si, mail söylediğim gibi zarf demek. Ya da başka bir tane var, çok tanıdık, Hotmail. Hotmail aynı şekilde Microsoft'a ait olan bir mail adresidir. Yani aynı şekilde posta kutunuza fizik olarak gideceğinize internete giriyorsunuz. Hotmail'e giriyorsunuz. Hotmail'in ismi değişti. Outlook oldu ama aynı şekilde bulabiliyorsunuz. Burada aynı şekilde bir tane posta kutusu açabileceğim. Yani elektronik posta kutusu. Gmail'de aynı şekilde elektronik bir posta kutusu açacağım. Ne işe yarıyor? Böylece dünyanın neresinde olursanız olun size herkes ulaşabilir. Yani fiziksel bir posta kutusuna gerek kalmıyor.